Yabani at demektir. Veya ikinci bir anlamı atın etrafında böyle o üzerine konan evet, onu o ipi sarıldığı ipe Golan denir yine. Oradan geliyor aslında. Yabani atın yaptığı veya onun o ipinin anlamı gelir. Ve dolayısıyla o Golan Tepeleri, evet, halen deniyor işte o Golan oradan geliyor. Dolayısıyla o ismi, ama en önemlisi buraya niye burayı seçtiler? Çok önemli bir, bakın çok güzel bir yerdir aslında. Umarım bir gün kısmet olur. Sizler de gidip görürsünüz. Bizim Enes Aslan oralı, oranın Türklerinden bakın, Golan Tepelerinden. Golan Tepelerine 50-60 kilometre Şam surlarına uzak bir yer ve diyorlar ki o günkü şartlara göre Türklere veya Şam obasından gelenlere siz bu tarafa yerleşebilirsiniz. Ama bizim içimizde değil, yani surların dışında. Çünkü siz Arap değilsiniz. Efendim biz Müslümanız diyorlar. İşte onun için size o benzerliği verdim. Arap, yani biz Müslümanız, Arap demektir. Dolayısıyla biz ama Arap değiliz, Arabız diyorlar. Yani